Selamünaleyküm. Sevgiler, saygılar. Ee, herkese buradan Rize merkezden, Rize merkezde bulunan Rize Kalesi'ndeyiz şu anda arkadaşlar. Rize Kalesi böyle hakim bir yerde. Çok güzel bir manzara var burada. Rize'nin her tarafını görüyoruz. Şu anda seyrediyoruz kuş bakışı. Çok güzel bir doğa var burada. Tabiat var. Karşıda çay bahçeleri var. Ee, her ne kadar böyle binalar, yapılaşma olsa da bile arada sık sık çay bahçeleri var. Rize'nin e, sembolü olan bir ürün, ekonomik değeri iyi olan bir ürün, Rizelileri kalkındıran, geçim kaynağı olan bir ürün. Çok güzel. Aşağıda gördüğümüz gibi sahil aşağıda. Ee, güzel düzenlenmiş. Ee, kenarda balıkçı barınakları var. Ee, bir futbol stadyumu var. Güzel bir deniz. Şöyle bir dalga kıranı görüyoruz. Aşağıda e, sahil yolu geçiyor. Karadeniz sahil yolu geçiyor. Akıcı iyi bir trafik var. Ortada Rize'nin sembolü olan bir çay bardağı var. yedi sekiz katlı bir e, yapının yüksekliğinde çok güzel. İçi düzenlenmiş, asansörle tepeye kadar çıkıyorsun. Her tarafı görüyorsun. Çok güzel, muhteşem. Belediye güzel düzenlemiş sahili. Daha e, yapılan, yapılmakta olan e, yerler var, bahçeler var. Şu anda da kaledeyiz. Burada güzel bir çay bahçesi var. Bir çay içmek için buraya çıktık. Buradayız. Ee, burada ailece buradayız. dört beş kişi. Şöyle aşağıda e, dolaştık. Etrafı seyrettik. Kaleye de çıkalım. Buradan doğru etrafı bir görelim, bir temaşa edelim dedik. Çok güzel. Güzel düzenlenmiş. Gelen gidenler var. Ziyaretçiler, günübirlik gelen gidenler var burada. Çayını, kahvesini yudumlayanlar var. Güzel, muhteşem bir manzara. Aşağıya doğru, güneye doğru e, baktığımızda işte dağların yamaçları, doruklar var. Köyler var içeriye doğru. Kuzeyde de deniz alabildiğine. Çok güzel. E, bugün böyle geldik. Trabzon tarafından geldik. E, etrafı gezip e, görüp oradan doğru nasip olursa İyidere'den yukarı Ovit Tüneli'nden geçip İspir'e, oradan da Erzurum'a varacağız. Nasip kısmet olursa. Hepinize saygılar, selamlar olsun Rize'den. Böyle bugünümüzde bir hatıra kalsın olsun. Allah'a emanet olun.